Herkese selamlar. Bugün Miside Demo'nun yeni bölümüyle karşınızdayım. En son burada kalmıştık. Bize tam çakacağı bir yerdi burası. Evet. Oynayalım mı? Oynayalım. Oynayalım. Orası açılmıyor. Buradan gideceğiz o zaman. Oo, çok güzel. Mita.
Burası çok karanlık.
Sanırım iki tane Mita var burada anladığım kadarıyla. O Mita o Mita değildi. Aç bakalım.
Hem de zifiri karanlık.
Tam deşmelik karanlık yani. Giremiyoruz zaten, çok güzel. Buraya girebiliyoruz mu? Buraya da giremeyelim. Ah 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 ah. Niye hep böyle boktan şeyler bizim başımıza geliyor ki? Bir kez doğru düzgün bir şey başımıza gelsin. Aç şurayı, açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Radyoyu kapatak. Mutfağı kontrol et. Şimdi sıçtık işte. Şimdi sıçtık. Ne oluyor lan orada? Ha siktir, buna hazır değilim. Hayır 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 hayır. Buna hazır değilim ya. Buna hazır değilim ben ya. Oralara sokacak bizi değil mi? Daha ilk dakikalardan. Oo, kolay gelsin. Kolay gelsin. Alt F4 yapar çıkarım valla. <laughs> Tamam, bu kadar oyun yeter. İlla boku yiyeceğiz. Hani illa biz oraya gireceğiz. İlla bizi şiş kebap yapacak. Almış resmen bok çuvalı gibi koymuş onu oraya ya. Ne olacak şimdi? Lan! Ha siktir. Oyun kendi kendine sansür mansür koymaya başladı. İşte o yüzden anime oyunu oynamayacaksın. İşte bu yüzden anime kızları gerçek değildir. Anime kızları mı? Al sana anime kızları amına koyayım. Dedim yapma diye. Dedim izleme diye. Korkuyor musun? Siktir lan. Aç lan şurayı. Lan! Yavşak! Özür dilerim. Konuşma imkanımız var mı biraz? Siktir ya. Oraya girmeyeyim ama ya. O bıçak da aldı eline. Gel amına koyayım. Gel lan, fight atacaksak atacağız. Kesin burada. Götü arkaya vereceğiz. Her zaman götü arkaya vereceksiniz böyle. Bakın Mita. Kötü Mita gel. Kötü kalpli Mita. Mita'yı bul. O kadar. Beni bul. Ah ah ah. Bu kötü Mita.
Daha ne oynayacağız? Amına koyayım ben böyle işin ya. Ha siktir oğlum, çıkamıyorum ki. Peki tamam, çıkmamıza izin yok. Buralardan dolaşacağız, anladım. Siktir. Mita. Ananı sikeyim. Aha oradan bakıyor bize. Lan. Mita'nın alt vücudunu takip et. Kesinlikle çok normal. Neyse tam yapmayacağım. Mita gireceğiz galiba biz oraya artık. Hadi Mita yol göster bana. Aldım. Bodrum'u bul. Tak tak şunu, tak tak tak. Bir şeyler tıklıyor yine buralarda. İşin tadı kaçtı. İşin... Oh be. Oh be. Kasa masa var, çok güzel çok güzel. İşte bunu istiyordum ben. İşte bunu istiyordum. Düştüm. <laughs> Bak biliyordum oğlum, biliyordum. Evet. Farkındaydım. Koltuğun yanındaki anahtar. Koltuğun yanındaki anahtar. Koltuğun yanında anahtar yok canım benim. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum ya. Tamam Mita. Gerçekten mi peki? Hadi verdik. Evet. Gider ayak, gider ayak evlendik lan. Takalım. Orta parmağı yalnız, güzel detay. Aha. Şimdi ne yapacağız? Nerede? Aldım. Aha. O orospu yapıyor yani. Bir an önce çıkmalıyız. Evet. Ah. Bingo. Güzel. Bence kapatma. Deneme. Kırmızı bir tuş varsa ona her zaman basmalısınız. Bas. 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 Aha. Ha, bize de bunu yaptılar demek ki. Saklanma. Ananı sikim. Burası mı lan acaba? Ananı sikim. Siktir. Siktir. Ananı sikeyim. Yokum. Yokum. Ben yokum. <laughs> Kukla falan diyor oğlum. Giremiyoruz mu buraya? Ananı sikeyim. Işığa girmememiz lazımmış. Evet, bunu öğrendik. Kartuşa çevirdi bizi. Hop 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 hop. Gel buraya. Söylemeyecek. Gel. Gel bakalım. <laughs> Her zaman, her zaman, her zaman. Çık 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 çık. Çık tamam ya, işte bu kadar ya. Bu kadar abi. Dünyanın ötesinde kaydedil. Çıkış yolu bul. Buluruz abi. Bana böyle şeyler de gel. Bu ne? Çok acayip rastgele şeyler yapıyorum. Oo, bu çok kötü. Bu işin tadı şu anda kaçtı işte. Evet. Midem bulandı lan. Orada bir kutu mutu bir şeyler var. Dur bakayım. Bu odalar galiba hep aynı yerlere çıkıyor. Buradan girsem evet, aynı yere döndürüyor beni. Evet. Bir saniye. Biz kafayı yeriz lan burada. Başım döndü.
Tamam, buraya gelmemiştik. Oyun konsolları. Dostum. Şşş. Lan seninle mi kartuş yapacak bu? Merhaba. Aynen yeniyim. Evet. Midem bulandı yemin ediyorum ya. Hiç iyi değil gibisin ama. Buna boynunda var la. Kafayı yemiş. Kanka sen kafayı yemişsin amına koyayım. Evet. Çok güzel. 0 3. Evet. Bir şeyler bulacağız. Çıkışa doğru kovala mı? Ana! Buraya doğru minik insanlar. Siktir, siktir lan. Siktir. Lan amına kodum. Gidin lan. Git lan. Git lan. Aynen duvar orada, duvar orada. Oğlum. Ne kadar sinirler ya. Boşluk var mı? Siktir git lan. Siktir git. Ha 3. Aç şuraya abi. Aç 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 aç. Çıkışı bulduk bile. Çık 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 çık. Vallahi bu bizi buralarda doğrar yalnız ha. Ne koyayım, böyle girilir mi lan hiçbir yere? Karanlık bir koridor. Karanlık bir koridor. Bu karanlık koridor mu? O karanlık koridor mu? Yanıyor ışıklar ama. Ha yanıyor, sönüyor.
Başardın.
Burası neresi?
Bu da farklı bir mita. Galiba. Evet. Boku yedik gibi de hadi bakalım.
Yüzüğü göster. Al bakalım. Bir şeyleri netleştirme zamanı değil mi?
Ne yaptın lan? Evet. Bir plandan bahsetmiştin.
Evet. Çekirdeğe ulaşmalıyım. Çözümü orada bulacağımızı söylüyor.
Niye tek başına gitmiyorsun ki?
Peki.
Neden bir oyuncuya ihtiyacın var?
Bir nedenden ötürü sadece dışarıdan görebildim.
Tamam.
Ama oyuncular farklı.
Peki.
Geri gidebilirsin.
Tabii ki girerim.
Tartışmak mı istiyorsun?
Yok istemiyorum hadi. Oyunda hiç kimse beni dinlemiyor ya. Hiç mi?
Biriyle tanıştırmamın işte bu havalı Mita. Havalı taktığı için ona kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk. İşte bu. Bizi hatırlamaya hatırlayın.
Boku yedik ha. İki çakalım lan şuna.
Bir insan portalı kullanarak yolculuğumuzu çalıştıramayız.
Hı. Bu gitmiş. Bu gitmiş. Bunu at gitsin, bu olmamış. Eksik sürüm bu.
Gibidir.
Ha çok zehir. Aynen. Eh çok zehir.
Sanırım.
Ağzına sıçmış, daha ne yapacak? Mala dönmüş iyicene.
Önemli olan her şeyi unuttu. Bu da demek işe yarar.
Takip et bakayım. <laughs> Siktir.
Bizi öldürmek.
<laughs> Bu kadar denk gelemez ya. Ama karşı çevrilmeyelim.
Bile
Hı.
Kartuş olup olmadığını nereden anlayayım?
Tekrardan doğuyoruz. Evet, sıçma pozisyonu yani o ıkınmaya geldik resmen.
sayan ve lezzet alan bir oyuncusun. Bakıyorum.
Sıçarmış gibi ıkındı kadın ya.
Sanırım
Heh Mita. Ama verme kanka ya. Kanka verme onu ya.
anladın mı?
Ver o yüzüğü.
Gireceğimi
Ver o yüzüğü. İyi bakalım.
Sonra bir daha
He ne yapıyorsun lan sen? Heh.
Ne demeye şahane.
Alacağım şu gitarı, bir çakacağım kafasına. Az önce onu kafana çakmayı düşündüm. Neyse lan hadi ya da yok. Dur çalma diyeyim, yüzüne bakalım.
Peki.
<laughs> Bitmedi mi lan daha işin?
Öyle.
Ne yapalım? Yüzük takan bir hakkında ne düşünüyorsun?
İşte bu.
<laughs> Bu daha sinir bozucu yalnız. Her zaman takıyor musun? Gözleri de farklı lan bunların.
Sadece
Bak öyle salak saçma hareketler yapma.
Öyle gözüktüğünü biliyorum.
Bu da fino köpeği gibi amına koyayım şu hareketlere <laughs> bak.
Ama buna göre bir aktarım yapıyorum. Hızlı bitirelim.
Emrin olur.
Tek planı mı?
Herhangi bir şey hatırlıyor musun peki? Aman şu tipe bak ya. Tamam mı?
İlk olarak bir şarkı.
Edelim. Cracker Bubble Drink.
Hadi bununla başlayalım.
Ha, bakalım. Yine bir şey girdik de.
İlk ben başlıyorum Can.
Göster. Pis sizin. Buyurun hanımefendi. Bu ne lan böyle? İn lan. Önüne geçeyim de yapamasın. Oğlum bunun da gözlerinde bir sıkıntı, bir şey var gibi ama hadi bakalım. Ben bununla uğraşamam. Kıramam. Şu gerçekten oynayacak mıyım ya? Elimin ayarını sikeyim. Hayattaki şey seviyem, mutluluk seviyem. Ah bir tane kaçtı aradan. Acayip eğleniyorum şu anda. Ulan basıyoruz. 62.
Bakalım mı?
Siktir lan. Siktir. Oynamam ben bir. <laughs> Yeterli.
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi, hadi. Boş yapma. Lan yeter amına. Harbiden 10 dakika ya. Ayı. Yavaş aç o kapıyı. Film izleyek biraz gel. Netflix. Kumandaya basıyorum ve televizyon gidip geliyor amına koyayım. Aynen.
Havalı.
Televizyon açıp havalı değil, hayır. Ucube bu saçma sapan yerden benim gitmem lazım. Buna bir haller oldu. Ayarı bozuldu bunun. Mita. Bu ne lan?
Ne kadar büyük.
Ma bir sürü de oyun var. Oturalım peki.
Çantamda bir yerlerde.
Ne eksik?
Bekle bir dakika.
Git getir. Git getir. Ulan GTA şey mi? Envantörü? <laughs> O envantör.
Yeni oynuyor.
GTA envanteri mi lan? O ne öyle? Benim mi beynim geçiş diyor. Vardı şunu çakayım şunun ağzının tam ortasına, tipe bak ya. Ver şunu ya.
Tamam, oynayalım.
Ya ver. Sıçayım anime kızına da onu. Ver şunu. Biliyorum. Ananı sikeyim.
Hayır.
Ağzıma sıçtın.
O zaman
Aa, tamam. Bir kez yetti. Amına koyayım. Sert vuracağım. Aha.
Cem.
Ha, tekmelersin tekmelersin. <laughs>
Ya bir kaybettim.
Tabii ki oyuncak bu. Sen kazan.
Zevkine vuracağım. Ananı sikeyim. Bu iş biter. Sıçalım ağzına yine. Aynı eğlenceli. Tüm beyin hücrelerimizi kaybedelim.
Düşmanım.
Irz düşmanın mıyım? Niye ırz düşmanın olduk biz senin Mita? İki tane hemen vurduk diye.
İçin tabii ki de şey gibi havuç doğramak.
He tamam hadi hadi. Ne gibi? Heh. <laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs> Harbiden.
Al bunu.
Mitacım verir misin? Geri zekalının ağzına sıçmış.
Bilmem planı parçaları Onları bulmaya kalmak her şeyi riske at.
Yapacak bir şey yok canım. 2 dakika dur. 2 dakika. Deli Mita bizi biçecek de dur. İyi şanslar canım benim. Sana da aynı şekilde. Buradan mı? Evet. Versiyon arası ha. Geri gelebilir miyim? Geri gelemiyorum. Neyse. Bu bölümde burada bitirelim. Daha fazla miside demonun gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda bunu belirtebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bay bay.